Arkadaşlar, yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan bir Shadow Fight 3 serisiyle daha karşınızdayız. Bugün yeraltı dünyası bosslarıyla yani düello yapacağız. Normalde ben şu etkinliklere oynayacaktım. Fakat yeterli biletimiz yok maalesef. Veya yani şunu bitirelim. Ondan sonra da bosslarla kapışmaya başlayalım. Shadow Fight 2'dekinin zıttı gibi düşünebilirsiniz. Burada hiçlik dünyası olarak geçiyor. Orada yeraltı dünyası olarak geçiyor. Ben eski adıyla söylüyorum. <clears throat> Bir dakika. Kama kullanıyoruz şu anda. Ya diğer silah çok şey yapmadı. Sarmadı. Yani sarmandan kastım. Çok iyi performans sergileyemedim. Dünkü videodan da zaten anlayacağınız üzere ara ara gelecek. Söylemiştim videonun sonlarına doğru. Sadece hafta sonları Shadow Fight 3 gelebilir. Çünkü tablet serviste oluyor. O yüzden hafta içleri maalesef çekemiyoruz. Cuma, cumartesi ve pazar. Bu aralıkta olabilir. Bu da güzel dövdük ha. Bir dakika, arkada kaldı. Ama problem yok. Tam saldırıya geçeceğim. Heh. Şu isme bakar mısın? Çiçekçi kız. Azeri galiba. X'le yazmış. 5 tane rant var. Tamamlayalım ve yeraltı bosslarına geçelim. Bir dakika, ekran döndü. Umarım ters gözükmüyordur sizde. Hatta biz bunları bak bunu öldürelim. Sonra diğerlerini de başka zaman tamamlayalım. Çünkü şu anda bossları yenmemiz gerekiyor. Çabuk. Güzel. Slow motion da zaman kaybı ha. Vallahi. <clears throat> Şimdi boğazım hala kötü. Hala düzelmedi maalesef. Amansız bir hastalığa yakalandım çünkü. <clears throat> Bir ara bronşit gibi bir şeydim. Sonrasından öyle bir şey yokmuş. Ama boğazım ciddi yani şu an. Video çekerken falan kasılıyorum çok fazla. Doktora gideceğim yine. Güzel, aldık. Hatta bitiririz herhalde be, değil mi? 2 dakika 50 saniye. Bitiririz bitiririz. 3 round kaldı zaten. Görev de tamamlamışız üstüne. Bak yine ters döndü. Abi inşallah sizin ekranınıza yansımıyordur bu ters dönme olayı. Çünkü yansıyorsa çıldırırım ya. <clears throat> Diyor ters ekran izleriz yani.
Çok gıcık bir olay o. Babam. Tatak. Double headshot. Mükemmel bir hasar almadan. Bir tane hasar bile alamadan geçtik. Süper. Devam edelim. De bir uçan tekme saldırısı yapacağım. Gölge yeteneği kullanırsa öldürebilir. Gerçi yok be, öldürmez. Problem yok. No problem. Bir dakika, bıçak atmam lazım. Kalk. Güzel. Kalk. Ve işte bu. Slow motion bir şey kurtarmıyor yani. İstedikleri kadar yapsınlar. Her türlü öldürdüm adamı. Sonuçta değiştirmiyor gerçeği. <clears throat> Yetenekli dövüşçü. Kanka 3 tane yetenekli dövüşçüyü pert ettim ben. Bunlar mı yetenekli ya? Descent bunlar, descent. Ortalama. Yetenekli değil de ortalama. Şöyle. Heh. Kalk çabuk. Kritik gitti valla. Ya ben yapınca neden olmuyor? Eyvah, sıkıştırdı. Kanka bir dur, bırak. Heh. Bir tane daha gölge yeteneği kullansaydı öldürecekti. Ki tam ben kullanıyordum, az kalmıştı. Olsun, kurtardık. Şimdi geçelim çabuk. Yetenek doğucudu. Güzel. Güzel. Öldürdük. Oo. Çok yanlış bir yerine soktuk yalnız kamayı. Umarım görmemişsinizdir abi. Gördüyseniz de yani görmemezlikten gelin. Çünkü 12'den vurduk adamı. <clears throat> Abi kusura bakma ama video yani. Mecburen yapmak zorundayız. Üf, dayı. Bir dakika. Oğlum yanlış combo yapıyorum ikidir. Güzel. Bunu da şöyle pırr diye bir kombosu var. Çok seviyorum ya. Taramalı böyle kritik hasar falan. Güzel gidiyor. Geriye yatırabilirsem diyeceğim zaten. O arada bloğunu açtı. Gölge yeteneği kullandı. Biz de vurduk, öldürdük. Hasar ortalamamız hala çok düşük bu arada. Hani bunlar yine şey. Yine bizim dengimizden de, bizim seviyemizden de altta. Yine düşük hasar ortalamamız. Yani hesaba her türlü destek gerekiyor şu anda. Hala hazır değiliz.
Gölge yeteneği kullanacağım. Güzel. Yaklaş. Lan gölge yeteneği mesafesi yetmedi. Şaka gibi. Mesafe yetmedi. Şuraya kadar gitti adam şurada. Tam sersemletmiştik zaten orada az önce. Eşsiz temel takviye paketi verdi. Yani destansı verecek ama güçlü bir şey vereceğini zannetmiyorum. Sadece bir tane boss'la düello tutacağız bu arada. Tamam. Nerede abi? Yeraltı. Heh. Şimdi bize en kolay bu. 20.000 canlık. Zorluk 82 diyor. Yok. Tamam. 12.500'lük. Kendi seviyemize göre olanı aldık. Ben tek başıma bu arada yani 6-7 tane roundda belki yenebilirim bunu. Çok da kolay olmaz yenmesi. Hatta bununla kapışmak için direkt Naginata alacağım ben. Çünkü onunla daha rahat olur. Aldık. Poza bak be. Evet, 5 kişi bekleniyor. Videonun süresine arada bakıyorum. Güzel abi, zaman yavaş geçiyor. Hayret bugün. Ya 5 dakika önce videoya başlamışım gibi geliyor. Bir bakıyorum 16 dakika olmuş. Hemen görüşürüz bay bay diye bitiriyorum sonra. Başka nasıl bitirebilirim yani? Başka bitirme şekli yok. 4 oyuncu. 5. katılmasın. Başlayalım artık ya. Kardeşim zamanım kısıtlı. 17-18 dakikalık bir şey çekebilirim zaten en fazla. 25 dakika. Evet, ikinci sıradayız. Otomatik oyun ikinci sıraya atmış. Neden birinci yapmıyorsunuz beni? Ya benim ne farkım var? Ben insan değil miyim? Karşı tarafında Naginata'sı var zaten. Güzel. Bununla birkaç tane combo biliyorum. Aynı anda yaptık ve güzel. Hop. Çıkmam lazım. Bir dakika. Ne? Reis bir kalkman lazım. Bir dakika. Heh. Güzel. İlk 14'e düşürdük. Mükemmel. Bam. Iskaladı. 6 saniye kaldı. Vurabildiğim kadar vuracağım. Kritik. Çok güzel. Bir de yukarıdan. Olmadı be. Olsun. Süre bitti. Şimdi bekleyeceğiz 30 saniye. Birinciyiz ha. 880 hasara ulaşmışız toplamda. <clears throat> 15 saniye. Bakayım bu arada. Zorluk toplam gücüne eklenenler ne vardır? Yani klasik bir modlama her savaş için. Normal hikaye modunda oynayacağız bu arada sizlerle beraber. Shadow Fight 3'te tabii ilk önce güçlenmemiz gerekiyor. Mesela Jun var şu anda. Ben <clears throat> 30'lu levellerde bir şeyim. Jun var şu anda. Boss olarak. Fakat gölge formunda. İşte sırf gölge formunda olduğu için zor zaten. Eyvah. Hasar arttırıcısı falan yok ha. Allah'tan, yoksa öldürmüştü. Kanka kombom bölmeyi keseceğim mi artık? Bas yetenek. Güzel. Geri gitmem lazım. Bas. Yetenek kullanamadım. Problem yok. Güzel. Verebildiğimiz kadar verdik bir şeyler. Hala birinciyiz. 1615. Farka bak. Güzel fark açmışız. Birincilikte de devam eder abi. 2 turdur birinciyiz ve 5 dakikası kaldı şu an. Oo. 200 puan gerimizde. Hatta ne 200, direkt 100 puan yani. 1494. 1500 sayılır hemen hemen. Direkt saliseyle bastım. Yanardağ boss'u falan vardı. Aynı şekilde burada da zaten ondan alınmış ilham yapılmış. Şöyle bir uçacağım. Bir dakika. Uç. Güzel. Tamam. Ve combo böldü. Kritik de gitti. Çok güzel. Olsun, problem yok. Güzel hasar verdik sonuçta. Tamam. Gölge yeteneği kullanmayı bilmiyor galiba boss. Kanka ben boss olsaymışım kusura bakmayın da daha çok dövermişim ya. Hop. Tam 0 saniye, hatta saliseler içerisinde sonuncu kritik hasarda attım. Hala birinciyiz bu arada. Az kalmış abi. 2339 kaldı. Güzel. Devam edelim. Bu video muhtemelen bir saatte falan yüklenecek. Çünkü 10 dakikayı geçmiştir şu anda. En son baktığımda 5 dakikaydı. 12,5 dakika olmuş. Hızlıdan bitirmem lazım benim bunu.
Dövüş. Fight. <clears throat> Hiçlik gücü. Hiçlik gücünün sadece 2 tane yedek canı kaldı dostum. Ömrü bitiyor hiçlik gücünün. Dur, kritik saldırım yüklendi. Gölge yeteneği kullanacağım. Eyvah! Yetenek bitiyor. Bitti valla. Olsun, problem yok. <clears throat> Tamam. Heh. 0x'e düşürdük artık. Tamam. Bir dahaki round aldık. Tam şurada canı. Ödülü al ve çık. Zaten bitmiş mod. Öldürmüşler diğerleri ama birinci olduk arkadaşlar. Ödülü alalım. Yani anahtar verdi. Challenge sandıklarını açmaya yarar. Çok da bir işimize yaramaz gerçi. Evet, videomuz bu şekildeydi. Daha fazla bu tarz Shadow Fight 3 serilerinin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videolarıma likelayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Şu kamaları geri seçeyim de diğer videoda lazım olsun.